Merhaba arkadaşlar. Bugün tatile geldik. Şimdi tatil evimizi tanıtacağız. Anahtarlı arkadaşlar, bakın. Buraya gelebilirsiniz.
Büyük ihtimalle Talha 2017 5 olabilir veya Asaf 2017 olabilir.
Adını bilmiyorum. Kardeşimi de kanala abone olmayı unutmayın.
Yükleniyor. Yüklendi bile.
Evet, anlatacağım.
Selin, iki tane yumurtadan omlet yeter mi sana? İki yumurtadan omlet yeter mi sana?
Böyle bir evimiz var.
Sucuk seviyorsun değil mi? Yiyorsun sucuk.
Aha. Yatak odamızı like gelirse yatak odamızı tanıtacağım.
Diğerleri Talha yer. Sucuklu omlet. Sucuk yiyorsun değil mi? Tamam.
Şey çıkalım.
Şey bu, market
Şöyle. Böyle kalsın o zaman, yine aralık. Böyle işte, bu dışarısı da böyle. İşte şimdi içeri giriyoruz. İşte bugünkü videomuz bu kadardı. Her gün video çekiyorum.
Aboneyim abone, biletlerim cebimde.
Aboneyim abone, biletlerim cebimde.
Ay, bu kadardı bugünkü videomuz. Görüşürüz. Tanzi'ye bakın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Beğenmeyi de unutmayın. Üçünden de yapın. Pardon, X var. Abone. İşte üçünü de yapın. Görüşürüz. Zil de açmayı unutmayın. Görüşürüz.